Selamlar. Bugün sizlere Family Link uygulamalarının nasıl kullanıldığını anlatacağım. Öncelikle e, burası bizim ebeveynler için e, telefonumuz, burası ise çocuğumuzun telefonu. Buradan öncelikle Family Link'in ebeveynler için olan versiyonu indiriyoruz. Burada şu şekilde kaldır dersem yükle seçeneği çıkıyor ve yükleye basıyoruz. Ardından burada Family Link çocuk yazıyoruz çocuğumuzun telefonunda. Aynı şekilde buraya da yüklüyoruz. Evet, her iki telefona da e, bu uygulamaları kurduktan sonra ikisini de açıyoruz. Bu ebeveynler için, bu da çocuklar için açtım. Çocuklar ve gençler için Family Link diyor. Bu cihazı kontrol etmek istediğim için bu, bu cihaza basıyorum ve şu an geçerli bu cihazda bulunan e, Google hesabını seçiyorum. Ardından burada da e, ilerliyorum. Aynı şekilde çocuğun cihazınızı bir bakışta bulun diyor. Başla diyorum. Burada benim zaten hesabım açık olduğu için bu şekilde gösteriyor. Ben buradan artıya basarak yine devam edeceğim. E, sizde direkt burası gelir muhtemelen. Çocuğunuzun Google hesabı var mı diyor. Muhtemelen eğer e, telefon kullanıyorsa vardır. O yüzden evet'e basıyorum. Çocuğunuzun cihazınızı elinize alın diyor. Tamam, ileri diyorum. Ve buradan şöyle bir kod geliyor bizden. E, ben burada e, ileriye basıyorum. E, bir dakika. Burada ileriye bastığım zaman buradaki kodu buraya girmemi istiyor. Buraya yazıyorum. E S üç Z üç R M L dört. Ve bu durumda e, hemen ebeveynimizin, yani ana telefonumuzun, kontrol edebileceğimiz telefonumuzun e, ekranında e, ekranında kontrol etmek istediğiniz telefon bu mu diye, e, hesap bu mu diye yazı geliyor. Evet diyorum. Ya bu e, durumda bize şey diyor. Hakan tarafında, yani bu tarafta bu e, hesabın adı Hakan. Hakan tarafında kurulumu tamamlayın diyor. Buradaki tür, kurulumu tamamlamamız için burada şu e, mail hesabının şifresini girmemiz gerekiyor. Ben hemen giriyorum. Evet, girdim. Ardından burada benim kendi hesabım çıkıyor. E, kontrol, e, bu sizin cihazınızı kontrol edecek diye. Katıl dedim. İleri dedim. İzin ver diyorum. Burada birkaç şey soracak bize. Ee, şurada etkinleştir var. Sizi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Etkinleştire bastım. Normalde bu, bu tarz yan dönmeler falan olmayacak. Benim bir emülatör olduğu için bu şekilde gözüküyor. İleri diyorum. İleri diyorum.
Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla dedikten sonra bir dakika şunu düzeltmeye çalışayım. Şöyle bu çocuğumuzun cihazı. Daha fazla bu şekilde ileri gelene kadar daha fazlaya bastım. Ardından ileriye basıyorum ve bekliyoruz. Bu da bize tamamlanıyor diyor. Şunu tekrar yan çevirme ihtimalimiz var mı? Yok. Şöyle ben şu e, ayar alayım. Cihazlar bağlandı dedikten sonra bitmiş demektir. Burada e, bu cihazda artık yapacağımız pek bir şey kalmadı. E, artık bu cihaza geçebiliriz. E, varsayılan ebeveyn denetimlerini kullan dedim. Ve ileri dedim. Devam diyorum. Şu an şundan çıkarsam geriye bastığım zaman böyle benim bir cihazım burada. Ee, e, bir çocuk cihazım burada, diğeri de burada. Ben şimdi hangisini kontrol etmek istersem buna basıyorum. Ardından bunlar önemli değil. Ee, burada aşağı indiğim zaman benim asıl e, önemsediğim kısım bu. Ekran başında kalma süresi. Buraya kur, kura basıyorum. Ardından yani buraları sınırlarını ayarlayabiliyorsunuz. Günlük saat sınırlarını. Mesela şuraya basarsanız da e, saat sınırını arttırabiliyorsunuz veya azaltabiliyorsunuz. dört saat olsun dedim mesela. Ardından pazartesi günü dört saat, diğer günler üç saat olacak şekilde e, ekran süremizi ayarladık. Kaydede basıyorum. Değişiklikler kaydedildi dedi. Bu ayarı yaptıktan sonra böyle bir seçenek çıkıyor karşımıza. Şimdi kilitleye bastığım an bu cihazım, yani benim çocuk cihazım kilitlenecek. Basıyorum. Ve gördüğünüz gibi e, bu tarz bir yer geldi. Mola verme zamanı dedi ve artık bu cihaz kullanılamaz durumda. Hiçbir şekilde hiçbir tuş çalışmıyor. Bakın Play Store'a geçmeye çalıştım. Ger- gerçi geçti. <laughs> Bu geçişin sebebi muhtemelen e, emülatörde olduğu için normalde geçmemesi gerekiyor. E, her neyse yani çok bir şey yapamıyorlar. Kilitliyor cihazı, öyle söyleyeyim. Ve siz buradan tekrar kilidi açıp bastığınız anda bu cihazımız tekrar kendine geliyor. Kilitle dersem de tekrar kendini kilitleyecek. E, şu an biraz gecikmeli oluyor sanırım. Evet, mola verme zamanı dedi.
Şöyle. E, emülatör olduğu için sıkıntı oluyor. Yani gerçek telefonlar olmadığı için bazen sıkıntı yaratabiliyor ama gerçek telefonlarda gayet sağlıklı çalışıyor. Şimdi kilitlediğim. Gördüğünüz gibi kilitlendi. Ben emülatör olduğu için şuradan geçiş yapabiliyorum. Fakat gerçek telefonlarda geçiş yapamıyorsunuz. Kilidini aç dersem de gördüğünüz gibi gitti. Ve bu e, kend, siz uzaktan kilitleyebildiğiniz gibi biraz önce belirlediğimiz günlük üç saat sınırı da dolduğu zaman kendi kendine bu telefonu kilitleyecektir. Ee, bu kadar. Onun dışında başka burada e, bazı ayarlar var. Buralara hmm, konumu ayarlarsanız mesela bu cihazın hangi zamanda nerede bulunduğunu görebiliyorsunuz gibi gayet güzel özellikleri var. Kurulumu aslında zor gibi gözükse de gayet basit. Kolay gelsin.